Evet sevgili gençler, hepinize merhaba. BAYCAN AKADEMİİ YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte L G S'ye motive oluyoruz. Yani daha başarılı olmak için bir adım daha atmış oluyoruz. Şimdi videomuzda nelerden bahsedeceğiz arkadaşlar? L G S'ye hazırlanırken ve sınav anında nelere dikkat etmemiz lazım? Bunlardan bahsetmiş olacağız ve bu şekilde başarıya doğru bir adım daha önde olacağız inşallah. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen videomuza geçiş yapalım. İlk olarak L G S nasıl bir sınav? Bundan bahsedelim. L G S sadece bilgi sınavı değil arkadaşlar. Bilgiyle birlikte birikim ve yorumlama becerilerini bir arada kullanabilmeyi gerektiriyor. Yani sadece bilmemiz veyahut da sadece yorum yeteneği olmamız yeterli değil. Bu yüzden, e, aynı zamanda hem bilgi hem yorumlama hem de, e, bu bilgi birikimini kullanabilme, e, kabiliyetlerine sahip olmamız gereken bir sınav. Yani bizden bunu isteniyor bu sınav sisteminde. E, L G S'yi bu şekilde tanımış olduk. Peki şimdi kendi stratejimizi kendimiz belirlememiz lazım aynı zamanda. Şimdi şu soruları kendinize sorun öncelikle arkadaşlar. Veyahut da bir kağıda da yazabilirsiniz. Hangi dersten başlayacaksınız? Şimdi ilk olarak sözel oturum, daha sonra sayısal oturuma gireceksiniz. Sözel oturuma başladınız diyelim. Hangi dersten başlayacaksınız? Türkçeden mi başlayacaksınız? Yoksa İngilizceden mi başlayacaksınız? Veyahut da din kültüründen mi başlayacaksınız? Hangisi ise bunu siz karar vermeniz gerekiyor. Bunu, e, zaten şu an yaptığınız denemelerde, e, buna göre hareket ediyor olmanız gerekiyordu. İkincisi olarak, e, yapmadığın soru olursa nasıl hareket edeceksin? Yani yapmadığın soruyu boş mu bırakacaksın, sallayacak mısın? Veyahut da boş bıraktığın soruya ne zaman geri döneceksin? Bu gibi arkadaşlar stratejilerimizi kendimiz belirliyor olmamız gerekiyor. Zaman azaldığında nasıl davranman gerekiyor? Şimdi diyelim ki süre başladı. Süremiz, e, son yarım saat kaldı diye, e, aklına geldi diyelim. Bu anda ne yapman gerekiyor? Heyecanlanmadan, e, o süreyi daha verimli olarak nasıl kullanacaksın? Bunları dediğim gibi hepsi size özel olması gerekiyor. Çünkü biz, e, şu şekilde yapın desek de, e, bu size uymayabilir. Siz bu stratejileri kendiniz deneme sınavlarında, e, lütfen dikkate alarak hareket edin ki gerçek sınavda, yani asıl L G S sınavımızda, e, hataya düşmeyelim. Son olarak burada, e, soruları bitirdiğinde geri dönüp hangi derse bakman gerekiyor? Şimdi sana daha çok puan getiren hangi dersse veyahut da hangi derste daha başarılıysan öncelikli olarak onları ön sıraya koyman daha önemli. E, neden? Yapamadığın bir bölümdür, e, ama puanı çoktur mesela. Orada eğlenmek yerine yapabildiğin ve puanı getirisi çok yüksek olan yerlere yaparsak, e, başarıya daha kolay ulaşmış oluruz. Bunlar birer tavsiyedir tabii. Siz kendi stratejinizi kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi dedik ya, sınav sadece bilgi değildir. Yani bu L G S sadece bilgi değil. Sınav aynı zamanda, bu girecek olduğumuz sınav, konsantrasyon ve dikkat. Bakın bu çok önemli. Konsantrasyonunu veremezsen, dikkatini veremezsen sınava, o sınav çöp olur. O yüzden dikkatimizi lütfen güzelce verelim. Özgüven, sakinlik ve rahatlık. Sınava girdin, kendine güvenmen gerekiyor. Kendine güvenmekle birlikte sakin ve rahat olman gerekiyor. Yani kendine güveniyorsun ama çok stres yaparsan bu sefer yine e, olumsuz sonuçlara ulaşabiliriz. O yüzden e, sakin kalmamız ve rahat olmamız gerekiyor. Olumlu düşünce ve başarıya olan inanç. Şimdi arkadaşlar sınavı e, bazı arkadaşlarımız şöyle giriyor. Ya sınav çok zor olacak, e, işte ben yapamayacağım gibi e, ön yargılarla eğer sınava girersek bu sefer e, yine olumsuz sonuçlara e, ne, maruz kalırız. Burada şunu yapmamız gerekiyor. Sınavın kolay olacağını düşünerek, olumlu e, düşünceler geliştirerek sınava girersek daha başarılı oluruz. Motivasyon zaten olmazsa olmazımız. Videomuzun da adında geçiyor. Motive olmamız gerekiyor bu sınava. Motive olmazsak e, zaten e, çalışmanın çok da bir anlamı yok. Motive çok önemli bir şey. Pratiklik ve zamanı iyi kullanma. Şimdi arkadaşlar pratik olmak gerekiyor. Yani mesela sınav sorusunu çözdün, bir tane soruyu çözdün. Hemen onu optiğe kodlaman lazım ve e, bunu yaparken de zamanını iyi kullanman lazım. Bunlar e, dediğimiz gibi biraz önce de bahsetmiştik. Stratejiler bizi sınavda başarıya ulaştıracak olan etkenler. Bunlar adım adım ne yapacak bizi e, başarıya ulaştırmış olacak. Pratiklik ve zamanı iyi kullanma dedik. Okuduğunu anlama ve yorumlama. Şimdi okuduğumuzu anlamamız gerekiyor tabii. Bunun için de bol bol paragraf sorusu çözerek, yani hem Türkçe'de iyi net yapmamızı sağlar. O yüzden e, bol bol paragraf sorusu çözersek e, soruları daha iyi anlarız ve e, Türkçe sorularında da daha çok net yapmış oluruz. Bu da bizim için çok önemli. Buna da lütfen dikkat edelim. Sınava girmeden önce bunları yapın. Neleri yapmamız gerekiyor sınavdan önce? Bunları yaparsak dediğimiz gibi başarıya bir tık daha önde başlamış olacağız. Genel tekrarlar yapıp çıkmış soruları çözmemiz gerekiyor. Yani e, ilk dönem konularını, zaten iki bin yirmi üç L G S'de ne olacak? İlk dönem konularından sorumluyuz. Bu ilk dönem konularını güzel bir şekilde tekrar ediyoruz ve ardından ne yapmış oluyoruz? Son beş yılın, en az son beş yılın çıkmış sorularını çözersek e, bu L G S, TEOG veyahut da bursluluk sınavı soruları olabilir. Bunları çözdüğümüzde L G S'de çıkabilecek soru tarzlarını görmüş olacağız ve kendimizi daha motive hissedeceğiz. İkinci e, maddemizde de bundan bahsediyor zaten. Bunları yaptığımız zaman kendimize e, güven duygumuz artacak ve e, olumlu düşüncelerimiz gelişmiş olacak. Sınavlara bir hafta kala hem vücudunuzu hem de zihninizi dinlendirin. Ancak sınava bir gün kalana kadar çalışmayı bırakmayın. Yani şunu demek istiyoruz.
Bir hafta kalasıya kadar kendinizi aşırı yormayın. Yani son bir hafta biraz daha kendinizi hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak hem zihinsel olarak bunları da, bu konularda ne yapmış olalım? Kendimizi dinlendirmiş olalım ama sınava çalışmayı bırakmıyoruz. Son güne kadar çalışmaya devam ediyoruz. Son bir gün çalışmıyoruz. Onu da zaten birazdan neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Sınavdan bir gün önce dedik. E, son gün artık deneme çözmeyi bırakmamız lazım. E, biraz daha rahat, e, huzurlu ve keyif alabileceğimiz şeylerde, e, kafamızı dağıtıp stresten uzak olabileceğimiz aktivitelerle ilgilenmemiz e, bizim için sınavda olumlu olacaktır. E, mesela hafif tempoda yürüyüş ve egzersiz yapabiliriz. Bunlar e, ne yapar? Bizim stresimizi, stresimizi almaya ve e, nefesimizi kontrol etmemize yardımcı olacaktır. Ee, dışarıda güneş altında ya da aşırı yorgunluk verecek, bedensel bir sakatlığa yol açabilecek sportif uğraşlardan kaçınmamız gerekiyor aynı zamanda. Mesela sınava bir gün kalmış, arkadaşım gidip e, böyle ağır antrenmanlar yapıyor veyahut da e, kendini sakatlayabileceği e, tarzda olaylara giriyor. Bu tamamen nedir? Bizi sıkıntıya düşürebilir. Buna da dikkat edelim. Sınav günü ve sınav anında neler yapmamız gerekiyor? Burası biraz daha önemli bizim için. Ee, sınav sabahı az da olsa dengeli bir kahvaltı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani sınava aç gitmeyin lütfen. Karnınızı hafif de olsa bir şeyler atıştırarak gitmeniz sizin için faydalı olacaktır. Sınava pozitif, sakin tavırlı ve insanlarla gitmeye özen gösteriniz. Yani yanınızda sizi böyle strese sokacak e, veyahut da sizi daha çok heyecanlandıracak kişilerle sınava giderseniz, yanınızda bu kişiler bulunursa e, siz de muhtemelen strese gireceksiniz. O yüzden bunlardan da kaçınmış olalım. Kaygınızı aşırı düzeyde olmadığı sürece size enerji ve motivasyon veren bir duygu olarak kabul edin. Şimdi hepimizin kaygısı var. Yani bu sınavdan acaba başarılı olabilecek miyim, olamayacak mıyım gibisinden kaygılar gidiyoruz. Tabii bu kaygı arkadaşlar çok yüksek olursa zarar verir. Çok az olursa bu da zarar verir bize. Orta düzeyde olması lazım. Yani ne aşırı olacak ne de çok az olacak. İkisinin ortasında tutturabilirsek bu kaygı bize enerji verir. Size zor gelen soruların birçok öğrenciye de zor geleceğini aklınızdan çıkarmayın. Şimdi sizinle birlikte aynı sınava milyonlarca öğrenci giriyor. Bu sınavda arkadaşlar size zor gelen bir soru diğer arkadaşlarınıza da zor gelecek. O yüzden e, sınav zor olduğu zaman da kendinizi strese sokmayın. E, çünkü e, sınav herkese zor. Sadece size zor değil. Zor gelirse eğer. Sınav günü ve sınav anına devam edelim. Sınavın sonucunu değil, sınav esnasında sınav süresini en iyi şekilde değerlendirerek yapabileceğinizin en iyisini nasıl yapabileceğinizi düşünün. Yani sınavda sınavın sonucunda acaba e, işte altmış net mi yapacağım, yetmiş net mi yapacağım gibi e, şeylere takılmak yerine o sınav anını e, iyi bir şekilde değerlendirip, süreyi iyi bir şekilde değerlendirip sınavın sonucunda zaten e, olumlu sonuçlara ulaşırız. Bunu lütfen unutmayın. İlk on beş dakika Hata ve panik yapmak için önemli bir dakikalar. Çünkü ilk on beş dakikada hani bir ısınma turu gibi düşünebilirsiniz bu ilk on beş dakikayı. Burada adaylar hata yapabiliyor veya panik yapabiliyorlar. Siz bu hataya düşmeyin. İlk on beş dakika eğer panik yaparsanız da bunu sorun yapmayın. Bu bir ısınma turudur. on beş dakikadan sonra kendinizi daha iyi kontrol edeceksiniz. Sınav süresince moraliniz bozulduğunda, konsantrasyonunuz dağıldığında ve yorgunluk hissettiğinizde nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Şimdi nefes egzersizi dediğimiz şey nedir? Bunu e, isterseniz yine YouTube'da e, anlatan e, kanallar var. Oralardan bakabilirsiniz. Nefes egzersizi de bizim için önemli. Bizim e, kaygı düzeyimizi veya stresimizi azaltabilecek veya moralimizi yerine getirebilecek e, olaylardan birisi. Buna da dikkat etmiş olalım. Kendinize en çok güvendiğiniz ve hata yapmayacağınızı düşündüğünüz ve alanınızla ilgili testlerden başlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi en iyi olduğun hangi alan? Mesela matematikte iyisindir. Matematikten başla. Veyahut da fende iyisindir. Fenden başla. İyi olduğun alandan başlarsan he, yapabiliyorum bak deyip bu size bir enerji olur ve sınavın sonuna kadar bu enerjiyle devam etmiş olursunuz. Ee, ben bu soruyu yapamam ya da bu soru çok zor, üzerinde durmaya değmez gibi cesaretinizi kırıcı davranışlardan lütfen kaçının. Biraz önce de bahsettik. Sınava olumlu düşüncelerle giriyoruz. Yani ben bu soruyu yapabilirim, bu soru çok kolaymış gibi e, kendi aklınıza cümleler kurarak kendinizi lütfen motive edin. Soruları doğru okuyun. Sizden neyin istendiğini iyice anlamadan soruyu çözmeye kalkmayın. Yani soruyu şöyle göz ucuyla baktın, anlamadın, o soruya devam etme. Önce soruyu anlamaya çalış. Veyahut da o soruyu anlayamıyor musun? O soruda vakit kaybetme. Ne yap? Devam et. Sonra tekrar bakarsın o soruya. Uzun paragraflı soruları çözmenin daha kolay olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Çünkü e, o paragrafın içinde cevap muhtemelen gizlidir. Siz bunu e, dikkatli bir şekilde okursanız zaten göreceksiniz. O yüzden soru uzunsa bu kolaydır. Lütfen e, bunu da unutmamış olalım. Aklınızı, gözünüzü ve kaleminizi birlikte kullanın. Yani e, aklını bir yandan çalıştırırken bir yandan da işte kalemi açman mı gerekiyor kalem tıraşla? Hemen onu kalemi aç veyahut da e, gözünü e, diğer soruya doğru iliştir. E, bu gibi arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Kendiniz süreyi e, daha hızlı, daha verimli nasıl kullanırsanız bunu e, geliştirmiş olursunuz. Her soru çözümünden sonra kodlamayı yapınız. Biraz önce de bahsetmiştim bundan. E, bir soruyu çözdüğümüz zaman hemen onu e, cevap anahtarında, yani o optik formda hemen kodlamamız gerekiyor. Çünkü en sona bırakan arkadaşlarımız oluyor ve bunlar süreyi verimli kullanamıyorlar ne yazık ki. Lütfen siz bu hataya düşmeyin sevgili gençler. Burada videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların gelmesi için bu videoyu arkadaşlar sevdiğimiz arkadaşlara, etrafımızdaki öğrencilere gönderelim ve onlar da L G S'de tam bir başarıyı yakalamış olsunlar. Akıllarındaki soru işaretlerini gidermiş olsunlar ve bizim kanalımıza destek olmuş olsunlar diyelim. Ve Allah'a emanet olun arkadaşlar, size başarılar diliyorum.